Hepinize benden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bakın şu arabamızı patlatalım da onun için sekiz tane bomba aldım patlamaz diye. Neyse şu araba patlasın. Tamam, onu G G yaptık. Şuraya gider mi? Bomba ya hak. Hadi gitsin ne olursun. Uf, ortalarda falan durdu. Neyse konumuz bu değil. Arkadaşlar bugün sizlerle bakın buradan çık çık. Bir dakika arkadaşlar, ablam sesleniyor. Evet arkadaşlar, yemek yemiştim, geldim geri. Bakın işte arkadaşlar, buradan böyle geliyorsunuz. Buradan böyle geliyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Burada el bombası var. Alacak olan alsın. Ben alıyorum genellikle. Ama orada sınırsız var. Yeniden geliyor. Sonra şuraya atlıyorsunuz. Buradan böyle böyle. Arkadaşlar bakın. Buradan gitmek yerine bazen ben şöyle yapıyorum. Şimdi yapamadım. Şuradan tutmadım da. Ne bakın arkadaşlar, buraya gelince tabi eğlence parkına, eğitim sahasına gelin ve burada bakın kostüm var. Onu alacak olan alsın. Düşünce hemen oradan en baştan başlamanıza gerek yok. Buradan başlayabilirsiniz. Sonra bakın ben işte buradan buraya atlıyorum ama atlayamadım bu sefer. Bazen de arkadaşlar şöyle. Anam hayır, düşme düşme. Ha! Düşüyordum. Neyse. Buradan böyle çıkıyor, çıkabiliyoruz. Tabii yapabilen yapar, yapamayan yani ne yapayım? Benim suçum değil arkadaşlar. <laughs> Neyse bakın buradan böyle çıkıyorsunuz. Bir dakika şuradan da zıplayalım. Sonra bakın buradan böyle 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 çıkıyorsunuz. Burada el bombası var gene. Bu da sınırsız. İsteyen alır, isteyen almaz. Ama bizim yolumuz bu taraf. <clears throat> Buradan da gidebilirsiniz ama burası çok uzun. Orası uzun sürer. Uzun sürer birazcık daha. Bakın buradan yapamadım. Şaka gibi yapamadım. Neyse şuraya atlayalım bari. Ah. Arkadaşlar oraya kadar gelince devam edeceğim. Evet arkadaşlar, yeniden buraya çıktım. Bakın. Yine burada el bombası var. İsteyen alır isteyen almaz demiştim. Ben yine alıyorum. Anam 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 düşmeyelim neyse. Bakın arkadaşlar şuradaki yer var ya. Buradan isteyen gidebilir. Oo bakın bakın. Altımızda bir şey olsa oraya çıkılır da çıkılmaz. Çıkar. Aa aslında demir. Hayır. Arkadaşlar oraya kadar gelince açacağım yine. Evet arkadaşlar buraya geri geldim.
Şuraya çıkılmıyormuş. Çıkılsaydı şuraya da çıkılırdı. Neyse bizim oyun bizim videomuz o, o da değil. Buradan böyle gidip oradan öyle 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 çıkıp oraya da çıkabilirsiniz. Veya bur buraya çıkıp buradan <clears throat> şuraya oraya tutunabilirsiniz ama ben tutunamadım. Hemen şuradan par yapalım parkurumuzu hızlıca. Hiç beklemeyeceğim. Hemen şöyle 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 hop hop. Anam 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 düşürdük, neyse düşmedik. Şuradan koş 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 boom. Koş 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 boom. Koş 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 koş. Boom. Hua! Çıkamadım ya, neyse. Hemen çıkalım. <clears throat> Bakın arkadaşlar videodayken buraya çıkam şuraya çıkamıyorum. Videoda olmuyorken ne güzel çıkıyorum bal gibi. Neyse bir daha dönüyoruz. İsteyen buradan her gün gider, isteyen benim yaptığım gibi yapar. Bazı yapamayan arkadaşlarımız da olur. Bakın ben mesela ben bir dakika iptal de alttan da kendimi uçuracağım buraya. üç, iki, bir. Çok güzel uçurdum. Dünyanın en güzel uçurmasıydı. Uf. Abi ben neden çıkamıyorum artık oraya ya? Hop. Hop. Hayır. Ha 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 ya düştüm ya. Arkadaşlar oraya kadar gelince açacağım. Bu ne böyle düşüp duruyorum. Evet arkadaşlar bakın. Ama bak bu ucundan yapmanız şart. Çünkü yoksa böyle gidersiniz, böyle kayar gidersiniz. Ben de iki saat onun yüzünden yapamıyorum bakın. Ya sıçacağım senin şeyini arkadaşlar, hemen yapıp geliyorum. Oradan çıkmayı gördünüz zaten. Arkadaşlar bakın çıktım. Çıktım ama düşüyordum, korkum, korktum. Bakın. Hayır. Arkadaşlar şuraya şuraya çıkıyorsunuz. Ama tabii ben şimdi aşağı düştüm yanlışlıkla. Düşme, düşmememiz lazım. Arkadaşlar hemen geliyor, geliyorum. Bıktım artık çıkmaktan ya. Arkadaşlar yapabildim en sonunda. Bakın oradan buraya tutunacaksınız. Tutunamayan <laughs> bilmiyorum. Neyse bakın buradan istediğiniz gibi oynayıp zıplayabilirsiniz. Ben genellikle şöyle yapıyorum. G G come on. Böyle değil tabii ki de. Ha ha ha! Ya abicim. Neyse arkadaşlar. Şuradan çıkacağım yani. Bir şey olmaz ya. Çıkarım çıkarım. Arkadaşlar sessiz olacağım. Sessiz olunca çok güzel yapıyorum. Bakın.
Muhteşem yaptım. Dünyanın en güzel yapım yapmışlığıydı. Arkadaşlar siz de ha bu harekete bence abone olun. Ah, tutundum. Videoda tutundum, tamam neyse. Şuradan koş koş koş. Çık çık çık. Buradan şuraya. Hadi hadi koçum. Helal lan sana koçum. Buradan böyle çık çık çık, yeniden çık. Böyle oynayabilirsiniz. Ben böyle oynuyorum genellikle. Ah, hayır. Sıçacağım, sıçacağım, sıçacağım bu oyuna. Neyse hemen yap yapacağım yeniden. Hiç videoyu durdurmayacağım artık. Şuradan şöyle tak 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 geçeceğim. Ama hiç konuşmayacağım. Neden? Çünkü arkadaşlar daha iyi yapıyorum demiştim. Yoksa yapamam. Evet arkadaşlar yine oraya geldik. İnşallah yaparım. Sessiz olacağım. Düşüyordum. Vallahi düşüyordum. Billahi düşüyordum. Arkadaşlar bakın. Çıkmadan önce şuraya da gelebilirsiniz. Ama burası boş bakın. Oraya dikkat edin. Sıçaracağım böyle oyuna ya. Arkadaşlar hemen bu sefer normalden çıkalım. Arkadaşlar bakın şimdi başka bir şey göstereceğim. Hmm, bakın şurası var bir de. Ama buradan bir şey yapamıyorsunuz fazla. Bakın mesela şunun üstüne çıkabilirsiniz. Sonra şuraya çıkın mesela. Sonra mesela şuraya çıkamıyorsunuz. Oyun öyle bug'a giriyor. Ama bakın şöyle yapabilirsiniz belki de. Ben de bunları öğrenince çok oldum arkadaşlar. Anam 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 anam. Anam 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 minnoş minnoş. Kinnoş kinnoş. Ha! Arkadaşlar şarjım on beş kaldı. <clears throat> Hadi görüşürüz. Bye. Bir dakika. Güzel bir finish bitireyim. Hop. İn arabaya. Anam yine minnoş minnoş. Havalı bir <clears throat> bitiriş yapacağım. Evet, herkes oraya gittiğimden anladım. Neyse. Görüşürüz. Düştüm. Neyse. Bay bay.